Aynı kaba uzandıklarından elleri birbirlerine değermiş. Bir sonraki hadis 259. Haddetena Museddedun, bize Müsedded anlattı. Kale dedi ki, Haddetena Hammadun, bize Hammad anlattı. An Hişamin, o da Hişam'dan. An ebihi, o da babasından. An Aişe'te, o da Aişe'den. Kalet, Hazreti Ayşe demiş ki, Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, İzâ igtesele minel cenâbeti, cünüplükten yıkanacağı zaman gasele yedahu, ellerini yıkardı diyor. Hazreti Peygamber için Hazreti Ayşe ellerini yıkardı diyor. İmam Buhari bab başlığını elini yıkaması gerekir mi diye attı. Evet. Bu şu demek, Buhari demek istiyor ki ben bir sonuca varamadım. İbn Ömer'den, Bera'dan böyle bir rivayet geliyor. Onlar yıkamadıkları olmuş bu iki sahabinin. Ama Hazreti Peygamber'den de onun elini gusülde muhakkak yıkadığı rivayeti var. O zaman bab başlığını soru olarak koyayım demiş. Çok ilmi, çok kibar bir üslup. Cevabını siz arayın demek istiyor. Ne kadar güzel. Halbuki İbn Hibban hiç böyle bir şey yapmaz. İbn Hibban sorunun cevabını bulmuştur. Nettir, farklı bir cevaba asla ihtimal vermez. Ve öğreten biri edasıyla bu böyledir, başka türlü sakın ha düşünme diye en ince ayrıntısına kadar kendi fıkhını farkında olmadan dayatır. İmam Buhari'de çok okuyucuya yönelik büyük bir saygı var. Ve şey yok yani ben bu konuyu çözdüm bildim. Çözememişse, soru olarak muallakta duruyorsa o konunun cevabı, kendisi de bunu hüküm ifade etmeyen ifadelerle koyuyor. Konu net bile olsa, net olan konularda bile yine ifadeler böyle hüküm bildirir ve dayatır bir biçimde değil. İşte demin okuduk, bir sağ ile abdest alma. Halbuki isteseydi bunu abdest almanın ölçüsü, suyun ölçüsü gibi böyle sınırlayan, çerçeve oluşturan ifadeler kullanabilirdi. Bunlardan imtina etmiş. Çünkü hakikaten yaptığı şey çok doğru. Çünkü biz var olan, müphem olan şeyi alıp şey yapıyoruz yani onu daha başka bir şekil veriyoruz. Sınırlayan, zorlayan, hükme dönüştürüyoruz. Ya onu hüküm olarak verebilirdi vermek isteyen kişi. Derdi ki bunun ölçüsü bir sağdır dememiş. Kendisinden olan uygulamalardan bu anlaşılmış. Ya bunu yapabilenler yapsınlar. Bu özeni olanlar, buradaki espriyi anlayanlar, israfın önemini kavrayanlar vesaire.
Ama tutup oraya bir sınır koyup da onu da günaha da zorlamak istememiş. Bunu fıkıhçı da İmam Buhari ben de yapmayayım, bana da düşmez, Hazreti Peygamber kolaylaştırın diyor. Deyip o da çok özenli başlıklar seçiyor. İmam Buhari'yi başlıklarında hissetmek lazım. Buraya da bir soru koymuş bak başlığına. Yıkamak gerekir mi elleri acaba demiş. Koyduğu hadislerde yıkamaya bilenleri de koyuyor. Sahabeden üstelik bunlar. Hazreti Peygamber'den gelen rivayette de yıkadığı olayı var. Bize demek istiyor ki burada bir serbestlik var galiba. Yahut ben anlamadım, belki cevabını sen bulursun. 260 nolu hadis, hala hadis var bu babın altında. Aynı istifhamı besleyen hadisler bunlar. Haddetena Ebu'l Velid, bize Ebu'l Velid anlattı. Haddetena Şubetu bize Şube anlattı. An Ebi Bekir ibn Hafs'in, o da Ebu Bekir bin Hafs'tan. An Urve'te, o da Urve'den. An Aişe'te, o da Ayşe'den. Kalet, demiş ki kuntu agtesilu, ben yıkanırdım. Ana ve Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, ben ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yıkanırdık. Min inâin vahidin min cenabetin, tek bir kaptan cünüplükten yıkanırdık. Bunun konuyla ne ilgisi var? O esnada eller gidip gelip suya değiyor ya, dokunuyor. Herhalde oradan belki bir şeyler aklımıza gelir diye bu hadisi de vermiş. Aynı hadisin Abdurrahman bin Kasım, o da babasından, o da Ayşe'den kanalı da varmış. Bunu da aktarıyor İmam Buhari. Ve bu babın içerisinde son hadis 261. Haddesena Ebu'l Velidi, bize Ebu'l Velid anlattı. Kâle dedi ki, Haddesena Şubetu, bize Şube anlattı. An Abdullah ibn Cebrin, An Abdullah ibn Abdullah ibn Cebrin, o da Abdullah bin Abdullah bin Cebir'den. Kâle dedi ki, Semi'tu Enes ibn Malik'in, ben Enes bin Malik'i işittim, yekulu diyordu ki, Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, vel mer'atu min nisaihi, ve eşlerinden bir kadın, yegtesilâni min inâin vahidin, tek bir kaptan yıkanırlarmış diyor. Enes bunu rivayet ediyor. Zâde Muslimun, Müslim bu rivayete Vehb an Şu'be, Vehb'in şubeden olan kanalında minel cenabeti, cünüplükten yıkanırlarmış şeklinde bir ziyadesi varmış. İmam Buhari bu eşleriyle birlikte aynı kaptan yıkanırlardı ifadesinden eli suya sokup sokmamaya dair ciddi bir bilgi temin ediyor olmalı ki bu babın altına aynı hadisin iki türevini koymuş.
9 nolu bab böyleydi. Babla ilgili bir mülahaza yok ise 10 nolu baba geçiyor.
Hocam burada İmamın bir de zorlaması var gibi. El değmesini ihtimal değmeden de bir alıp sonra bir alıp bir alıp öyle de olabilir. İlla el değmesini nasıl çıkardı?
Ellerimiz suda buluşurdu diyor çünkü.
Bu rivayette yok ama.
Önceki rivayette vardı. Fakat orada da şu soru var. Yani bunlar baştan ellerini yıkadıktan sonra zaten kaba sokabiliyorlar.
Evet.
Baştan yıkamamış olduklarını nasıl ima ediyor İmam Buhari? Ben onu anlayamadım. Çünkü İmam Buhari'nin bab başlığına attığı soru, elini suya daldırmadan yıkaması gerekir mi? Cünüplükten gusül alan bir insan. Cünüplük ile bulaşmış olan şey böyle baştan yıkamayı gerektirecek bir pislik midir? Soru buydu. Ama bunu ne kadar karşılıyor son iki hadiste ki durum onu bilemiyorum. Belki de göremediğimiz bir yanı var. İmam Buhari görüyor. Biraz daha düşünmek icap edebilir.
Bir de hocam bu ölçü ve bunlara bakılırsa sanki gusülden, yani gusül abdestinden kasıt beden temizliğinden çok bir ibadet şeklinde var anlaşılıyor.
Biraz öyle anlaşılıyor.
Çünkü bir vücudu ıslayıp çıkmak gibi bir şey yani aşağı yukarı.
Veya temizlikten ziyade suyla onu buluşturduğunuzda bedende bir zindelik meydana geliyor.
Sağa sola
Yani gusül ile gelen o gevşeklikten, o ne derler mayışık gevşeklikten kurtulmanın da bir şeyi. Suyla, su sadece bedendeki kiri yıkamıyor esnada. Yani yüzünüze su vurduğunuzda nasıl ferahlıyorsanız, ki çoğunlukla yüz zaten temizdir. Gusül ise cünüplük sonrası gelen gusül yıkanması da buna benzer bir şey.
Bizim bilmediğimiz bir hikmetler vardır mesela.
Olabilir yahut ibadet maksadıyladır. Onu bilemiyorum.
Hocam ayette de var ya, yani Uhud'da yağmur yağdırdık üzerlerine temizlendiler gibisinden.
Yağmur yağdı.
Yağmur yağmurla suyu kendilerini temizledi.
Ha Uhud sonrası diyorsunuz.
Uhud sonrası.
He.
Demek ki öyle bir şey var yani suyun.
Yani orada bir sekinetten bahsediyor Cenab-ı Hak. Bir uyku hali. Yani bununla ne kadar benzeşir bilemiyorum. Ama suyun bir zindelik getirdiği insana bu açık.
Ya hocam İlmihal kitaplarında gözüme çarpmıştı şey olarak mesela guslün manevi böyle ibadetler için zorunlu olduğunu böyle Ve öyle olmamış ibadetler haricinde de pis kabul edilmiş olsa tam ifade edebileceğim bilmiyorum. Mesela ehli kitap veya bir başkasının şeyini de yemeyiz o zaman yani.
Yani namaz vakitleri girmemiş olsa cünüplük uzayabilir.
Yani namazla işi olmayanların için de ibadetlerle diyelim, işi olmayanlar için de olmuş olsa
İbadet yönü ağır basıyor diye anlaşılıyor. Bence bu tür bir yoklama dahi bizi nereye götürecek? Buna gerek yok.
Ama,
Uygulama bu yöndeymiş.
hocam ama onda da tartışma var. Yani gusül abdest alması gereken bir kişi yiyebilir mi? Su içebilir mi? Bunu da tartışmışlar fıkıhta.
toplum ileri gidiyor bu konuda.
Kimileri demiş ki kalkıp ağzını çalkalayıp burnunu çalkalamadan yiyemez. Yani bu tartışmalar da var fıkıhta.
İşte bunların hepsi fıkıh ve ne kadar bunlar yarayışlı, ne kadar gereksiz orası da tartışmalı.
Bu ayrı farklı kurallar var.
Yani hadislerden, Hazreti Peygamber'in uygulamasından sınırlayıcı ve bağlayıcı bir şey doğrudan hissetmiyor isek, bunu biz kendimiz oluşturmaya çalışmalı mıyız? Yoksa o haliyle müphem mi bırakmalıyız? Soru bu. Şimdi bunlar, bu tür yoklamalarımız, bu tür fikri yoklamalarımız esas sınır nerede gibi bir arayış. Yani bu ibadetle ilgili mi gusül? Yoksa temizlikle ilgili mi? Belki ne ibadetle ilgili ne de temizlikle ilgili. Belki kombine bir yanı var. Ya başka yönleri de var. Yani bunun cevabını aramak eğer açık değilse zorunda mıyız, yoksa İmam Buhari gibi soru olarak mı bıraksak iyi olur? Ben İmam Buhari'nin çok zeki, akıllı ve konuyu iyi kavramış bir insan olduğunu hissediyorum. Yani fıkıh yapmış, Buhari fakih aynı zamanda. Ama fıkıhta öyle bir sınırı var ki onun. Hadis ile gelen o müphem şeyi aşıp bir adım daha atıp kendisi şey çizmiyor, netleştirmiyor çizgiyi. Çizgi şey ise, flu ise öyle kalsın diyor. Onun da bir hikmeti vardır diyor.
Vicdanımıza bırakıyor biraz bizim anlayışımız.
Anlayışımıza bırakıyor veya her bir kişinin kendi ihtiyacına, bulunduğu ortama, yani bu din yeryüzünün her tarafında yaşanacak bir din. Dolayısıyla çok kesin sınırlar çizmeye kalktığınızda bir Hazreti Peygamber'in şu sorusuyla karşılaşacaksınız. Ben çizmedim o kesin sınırlar, sen niye çiziyorsun? İki, bu kesin sınırlar ile isabet edip etmeyeceğiniz şey de her zaman geçerli kalacaktır sorusu. Dolayısıyla Buhari'yi bazıları hadis kitabıdır, işte hadisler okunur diye düşünürse öyle değil, aslında bir fıkıh ilmihal kitabıdır. Ama niye diğerleri gibi net söylemiyor şu nedir, bu nasıl olacak falan? Çünkü bu kitabın müellifinin fıkıh anlayışı bu. O diyor ki Nasıl peygamber zamanında soru sorarak böyle ayrıntıları yoklayanlar Hazreti Peygamber durun orada kurcalamayın diye tepki koymuşsa, ondan sonra da böyle kurcalayıp sınırlar çıkarmayı mahsurlu görmüş. Ne anlıyorsak hadisten açık olarak anladıklarımızı koyalım, hissettiklerimiz bize kalsın. Onları kural haline dönüştürmeyelim. 10. Babu tefrikil gusli vel vudu'i. Guslü ve abdesti bölme, ayırma babı. Nasıl, ne demek istiyor? Yani abdest alıyorsunuz mesela, araya başka bir şey girebilir mi? İşte gusülde giriyor. Hadislerde gördük. Ayaklarını ne zaman yıkadı? En son yıkadı. Araya gusül girdi. İmam Buhari oradan o fıkhı çıkarmış bab başlığına guslü ve abdesti bölme, ayırma babı demiş. Sanıyorum deminki hadislerden birini yine verecektir. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin. Rabbena la tuâkhidnâ in nesînâ ve ahtâ'nâ. Rabbena ve lâ tahmil aleynâ isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve lâ tuhammilnâ mâ lâ tâqate lenâ bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ente mevlâna fansurna alel kavmil kâfirin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.